Herkese merhaba arkadaşlar. Yaratıcı yazarlık derslerimizin 6.sına geldik. Bu bölümde sizlerle karakterleri yaratmak üzerine konuşmak istiyorum. Romanı roman yapan karakterlerdir. İyi bir karakter bir roman serisine esin kaynağı olabileceği gibi iyi olmayan bir karakter de romanınızı batırabilir. Karakterlerinizin en öncelikli konunuz olduğunu ne kadar tekrar etsem azdır. Romanınızın ilgi uyandırmasını istiyorsanız eğer, okurun başlarına gelen şeylerden etkileneceği karakterler yaratmak zorundasınız. Yaptığınız onca araştırmanın işe yaramasını istiyorsanız, karakterinizin o araştırmalardan yararlanmasını sağlayın. Romanınızdaki kişiler her gün görüp ilişkide bulunduğunuz insanlar kadar gerçek olmalıdır. Ana karakterlerle başlayalım. Onu ya seversiniz ya da ondan nefret edersiniz. Okumaya devam etmek istemenizi sağlayan da ana karakterdir. Kitabı bir kenara atıp bir daha elimize almamanızı sağlayan da odur. Onu uzun zaman unutmazsınız ve yakından tanıyormuş gibi hissedersiniz. Belki de hiç yokmuş gibi ve tamamen yapmacık gelir. O romanın baş karakteridir. Her şeyin çevresinde geliştiği hikayenin merkezi. Aklınızda birçok karakter varsa ve ana karakterlerin hangilerinin olacağını tam çıkartamıyorsanız başrole kimi koyacağınız konusunda duygularınıza güvenin. En çok ilginizi çeken ve karakteriyle, kaderiyle en çok ilgilendiğiniz karakter büyük olasılıkla baş karakteriniz olmaya en uygun adaydır. Bir karakteri unutulmaz yapan şeyin ne olduğunu söyleyebilmek gerçekten imkansız. Örneğin James Bond'un bu kadar uzun süre ayakta kalmasını ve casusluk yapmasını sağlayan şey nedir? Tam tersi bir karakter olan ama unutulmazlıkta Bond'la baş edebilecek Kont Dracula'yı yeni yeni hikayelerde sürekli yaşatan şey nedir? Bu karakterler herhalde sonsuza kadar yaşayacak. Bu karakterler herhalde sonsuza kadar yaşayacak. Dracula artık o kadar çok ele alınmıştır ki şu anda Bram Stoker bile kendi yarattığı şeyi zor tanırdı. Sayısız kitap ve filmde yer alacak kadar gerçek ve karmaşık karakterler yaratmayı siz de istemez miydiniz? Bu ustalığa ulaşabilmek her yazarın tutkusudur. Bond ve Dracula gibi karakterleri yaşamınıza katan şeyin ne olduğunu anlayamasanız da onların ulaştığı başarıyı geçmek için çabalayabilirsiniz. Çoğu romanda en az iki ama karakter bulunur. Hikayenin kahramanı olan protagonist ve okurların nefret etmeye bayıldığı antagonist yani kötü adam.
Biz protagonistten başlayalım. Hikayemizin kahramanı. Özellikle iyi yazılmış bir karakter olduğunda kahramanı herkes sever. Biraz kaba saba ya da kendi kendisinin en kötü düşmanı olabilir. Behzat Ç. gibi. Ama bunlar okurun umurunda değildir. Garip davranışlı, resmen kaçık, aşık ya da başkalarına karşı ilgisiz olabilir. Okurun istediği tek şey kişiliğinin öyle güçlü, öyle büyüleyici olmasıdır ki onu görmezden gelemesin. Aşk romanlarında kahraman aşığının ayaklarını yerden kesmek zorundadır. Bu arada okurun ayakları da onunla birlikte yerden kesilecektir zaten. Soğukkanlı ama tutkulu, şefkatli ve ince ama güçlü, dizginleri ele alan bir erkek olmalıdır. Kısacası kadınların bir erkekte aradığı her şey 1.90 boyunda atletik bir pakette bir araya toplanmış olmalıdır. Cinayet romanlarındaki kahramanlar farklılaşabilir. Uzunu, kısası, kadını, erkeği vardır. Güçlü ya da zayıf olabilirler. Tek ortak noktaları cinayeti çözüp kötü adamı yakalatmaklardır. Kahramanlar unutulmaz olmalıdır arkadaşlar. Antagonistle başa çıkıp sonunda galip geleceğine okuru inandırmalıdır. Okur kendini protagonistle özdeşleştirebilmeli ve yaptığı bütün o müthiş işleri kendisinin yaptığını hayal edebilmelidir. İyi bir kahraman dünyayı defalarca kurtarabilir. Kötü bir kahraman dünyayı kurtarsa da kimse onun ismini hatırlamaz. Peki anti kahraman nedir? Birkaç kötü şey yapsa da sonunda hep dört ayak üstüne düşen iyi adamdır. Anti kahraman dediğimiz zaman kötü karakter aklınıza gelmesin. Hep aynı örneği veriyorum. Behzat Ç. bir anti kahramandır. Nefret etsek de sevmeden edemediğimiz bir kahramandır bunlar. Şimdi gelelim antagoniste, yani kahramanımızın can düşmanına. Okurlarınızın nefret etmeye bayılacağı karakter bu. Romanda ya da filmlerde gördüğümüz bütün o kötü adamları düşünün. Ortak noktaları neydi? Bazılarının müthiş, bazılarının ise zavallı olduğu gerçeği dışında hepsi de baş kahramanın düşmanıydı. Bu antagonistin kötü biri olmasını gerektirmez. O yalnızca hikayenin kahramanına karşı çıkan karakterdir. Antagonistin iyi adam olmasını dilediğiniz kaç kitap okudunuz? Aradaki ayrım bazen o kadar belirsizdir ki hikayedeki antagonistin hangisi olduğunu söyleyebilmek zorlaşır. En iyi antagonist kahramanın baş edebileceği ama kolay kolay yenemeyeceği bir karakterdir. Mesela Thomas Harris'in romanı Kuzuların Sessizliği'ndeki Hannibal unutulmaz bir protagonisttir. Ama Ajan Starling'de de tam onun dişine göre bir ajandır. Hannibal aslında onu hiçbir zaman alt edemez. Harrison süper kalpsiz kahramanı Starling'e neredeyse hayrandır. Buna karşılık okur da ona hayran kalır ve sonuçta güçlü bir antagonist karakteri ortaya çıkar.
Peki bu karakterleri harekete geçiren şey nedir? İnsanların neyi niçin yaptığını hiç merak ettiniz mi? Bir koşucunun sabahın 4'ünde kalkıp 5 kilometre koşmasını sağlayan şey nedir? Ergenlik çağındaki birinin odasında dolaşamayacağı kadar çok kirli çorap ve boş kola şişesi bulunmasının nedeni nedir? Siz herkesten daha çok çalışırken patronunuz neden terfi konusunda sizi hep atlatıp durur? Bu soruların cevaplarını asla bulamayabilirsiniz. Ama çevrenizdeki insanları anlamaya başlamanın ilk adımı bunları sormaktır. Yazmayı planladığınız karakterleri çözümlemek istiyorsanız bu insanları çözümlemek için de zaman ayırmalısınız. Onları motive eden ve güdüleyen şeyler hep aynıdır. Tanıdığınız insanlara dair çözümlemeleriniz kusursuz olmayabilir. Ama romanınız için gerçekçi karakterler yaratmada size özellikle yol göstereceklerdir. Yarattıklarınız hakkında da her şeyi anlamayabilirsiniz. Tam tersine onlarla ilgili sürekli yeni şeyler öğrenirsiniz. Unutmayın, herkesin amaçları vardır. Neler yaptığımızın ve neler yapmayı planladığımızın takibini amaçlarımız yoluyla yaparız. Kimileri amaçlarını görmezden gelebilir ama amaçlar hala oradadır. Onların da hayalleri ve tutkuları vardır. Amaçlarını bilinçli olarak belirleyebilirler ya da kendileri bile bu amaçların farkında değildirler. Amaçlarına ulaşamadıkları için sabırsızlanıp hayal kırıklığına uğrayabilirler. Karakterlerinizin amaçlarını anlamak, onları insan olarak da anlamanıza yardımcı olacaktır. Her karakterin birden fazla amacı olabilir. Baş karakteriniz çoğu vakayı çözmeyi başaran dahi bir hafiye olabilir ama bu sefer fena köşeye sıkışmıştır. Saplantı halinde gece gündüz bunu düşünür ama aynı zamanda polis sınavını geçebilmek için bir an önce kilo verme konusunda da endişelidir. Çok geçmeden hayatındaki bu sorunları düşüne düşüne evliliğinde de sorunlar yaşamaya başlar. Bir amaç daha belirmiştir: İlişkisini kurtarmak. Peki bu karakterin motivasyonu ne olacak? Öğlene kadar uyuyabileceğinizi bildiğiniz halde bir pazar sabahı sizi erkenden yataktan kaldıran şey nedir? Günün ilk balığını yakalayabilirsiniz diye göl kenarına gitmek için hissettiğiniz sabırsızlık mı? Pazardaki en güzel meyveleri kaçırmamak isteği mi? Yoksa arabayla sahaya götürülmesi gereken 8 yaşındaki bir futbolcu mu? Bunların hepsi birer motivasyondur. İçinizden bir şey sizi roman yazmaya motive eder. Siz de bunu başarmak için gerekli zamanı ve enerjiyi bulmaya çabalarsınız. Karakterlerinizin de motivasyonları olmalıdır. Bir motivasyonun karmaşık olması gerekmez. Bir karakter açgözlülük, öfke, hayal kırıklığı, aşk, korku ya da güç elde etmek isteğiyle motive olabilir. Herkesin dünyayı ele geçirmek gibi olağanüstü istekleri yoktur zaten. Okur kendisiyle aynı motivasyonlara sahip bir karakterle daha kolay özdeşleşir.
Karakterlerin motivasyon ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu anlamak isteyen yazarlara piyasada motivasyonla ilgili çok sayıda kitap bulma imkanı olduğunu hatırlatmak isterim. O kadar çok kişisel gelişim ve motivasyon kitabı var ki birinden birinden çıkartabilirsiniz. Peki bu karakterleri engelleyen nedir? Sizi ve karakterlerinizi tetikte tutan şey çelişkilerdir. Karakterlerinizin üstesinden gelmesi gereken engeller yaratsalar da çelişkiler hikayenizin ilerlemesini sağlar. Okura karakterlerinizin gerçekliğini gösterir. Engelleri aşabilecek kadar güçlü bir karakter mi? Sorunun üstesinden gelip kızı almayı ya da katilin kim olduğunu bulmayı başarabilecek mi? Ya da yarı yolda pes mi edecek? Barbara Tyler Bradford'un Woman of Substance romanında olduğu gibi bu çelişki aşk ve gücü aramak için çıktığı yolculukta hem kendisiyle hem de diğer engellerle savaşan bir kadın gibi olağan bir şey de olabilir. Tanith Lee'nin Wallflower romanında olduğu gibi kadın bir büyücünün çılgın bir erkek büyücüyü alt etmek için verdiği savaş kadar akıl almaz da olabilir. Küçük de olsalar büyük de engeller okuru ilgilendirmelidir. Gerçek ve karakter için önemli engeller olarak görülebilmelidir ki okur da karakterin mücadelesiyle özdeşleşebilsin. İnsanların istediklerini başarmalarına engel olan olayları ve amaçlarına ulaşmak için bunları nasıl aştıklarını gösteren örnekler için çevrenize bakabilirsiniz. Gördüğünüz şeyler yazacağınıza esin kaynağı olabilir. Peki, karakterlerimizin çelişkileri. Karakterlerimizde iç çelişkiler, dış çelişkiler ve bunların karışmasıyla oluşan karma çelişkiler oluşacaktır. Korku, öfke, aşk. Okur bu engellerle her gün yüz yüzedir. Duygular insanın hayatta yapmak istediklerini başarmasına engel oluşturabilir. Aynı şey karakteriniz için de geçerli olacak. İçsel çelişkiler zihnimizin içindedirler. Kahramanınızın kötü adamı çatıda takip edememesinin nedeni yükseklik korkusu olabilir. Korku güçsel bir iç çelişki olabilir. Reddedilme korkusu bir kadının ofisteki iş arkadaşlarını kahve içmeye davet etmesine engel olabilir. Bunu o kadar çok düşünür ki artık olay zihninde destansı bir nitelik kazanır. Sonunda bu korku erkeği takip etmesine neden olur. İşte yeni bir öykü başlamış bile. İçsel çelişki karakterlerin mücadelesiyle okuru özdeşleştiren zayıf bir noktayken dışsal çelişki de çevresindeki dünyayla nasıl baş ettiğini gösterir. Dışsal çelişkilerin çok büyük olması gerekmez. Her romanda bir deprem ya da uçak kazası okumak zorunda değiliz. Kimi dışsal çelişkiler daha ufaktır ama bu karakteri etkilemeyecekleri anlamına gelmez. Karakterin başarmak istediği şeyi başarmasına engel olduğu sürece yanlış zamanda çıkan bir fırtına bile dışsal bir çelişki olabilir.
Aşk romanlarında içsel çelişki kadın kahramanın değişen hisleridir mesela. Dışsal çelişki ise evinin yıkılması, belki de geçici ya da babasının kendi seçtiği bir adamla evlenmesini istemesi olabilir. Cinayet romanlarında çelişki, Hafiye'nin iç dünyasıyla kişisel duyguları ve etrafında dönen korkunç olaylarla dengelenir. Karakterinizin hayattan istediği ve ihtiyacını duyduğu şey o karakterin gelişimi tarafından belirlenmelidir. Aklınıza gelen her şeyi yalnızca çelişki olsun diye romana dahil edemezsiniz. Çelişki karakterin bir parçası olmalıdır. Erkekler için yazılan macera romanları gibi bazı türlerde dışsal ilişki içsel çelişkiden daha önemli olur. Bu kitaplardaki kahraman kendini tanımakla uğraşmak zorunda değildir. Çünkü hikaye aksiyon üzerine kurulu. Peki karakterinizin güçlü yönleri, yetenek ve becerileri neler? Tek eliyle arabaları havaya kaldırıp ötekiyle bir otobüs dolusu insan kurtarabilen süper bir kahramanınız mı var? Belki kahramanınız sakat bir oğulla asi bir genç kızı yetiştirmeyi başaran sıradan bir annedir. Belki de çetenin Venüs'ü ele geçirmeye çalıştığını ortaya çıkaran kadersiz bir özel dedektiftir. Güçlü noktalar karakterden karaktere değişir. Kötü adamların bile onları inanılır ve kahramana eşdeğer kılan güçlü yönleri vardır. Her karaktere güçlü oldukları yönler bahşedilmiştir zaten. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi üçlemesindeki Frodo ne fiziksel güce ne de bir dehanın zekasına sahip olmasına rağmen onun gücü de içindeki iyiliktir. Bu güçlü yön karanlığın güçlerine karşı zafer kazanması için yeterlidir. Güçlü yönler sıradan bir insanı kahraman, beş para etmez bir adamı süper bir karakter yapabilir. Karakterinizin yapmayı bildiği şey nedir mesela? Yetenekleri nelerdir? En çok hangi konuda bilgisi vardır? Bunun çok olağanüstü bir şey olması gerekmez. Yalnızca ülkedeki en iyi vişneli turtayı yapıyor olması bile yeterlidir. Ya da ailenin masalcı teyzesi odur. Zor olan şey bu özelliği okura göstermektir. Karakterler özelliklerinden bir alışveriş listesi gibi görünmeyecek şekilde bu karakterin ne kadar harika ya da berbat bir kişi olduğunu okura nasıl gösterebilirsiniz? Bunu yapmanın bir yolu karakteri başka karakterlerin gözünden göstermektir. Turtacı anne, böylesine basit bir konuda bu kadar başarılı olmasına içerleyen kızının gözünden, ülkedeki en iyi vişneli turtayı kendi yapmak istediği için onu kıskanan en iyi arkadaşının gözünden anlatılabilir. Karakterinizin yeteneklerini araştırıp bulmak biraz zamanınızı alacak. Bunlar sorunların çözülmesi ya da yaratılması için gerekli nitelikler olmalıdır. Hikaye akışı için gerekli olduğunu düşündüğünüz becerilere yer vermelisiniz. Bunlardan bazılarını gerçek yaşamda tanıdığınız insanlara örnek alarak şekillendirebilirsiniz.
Yetenek ve becerilerin karakterlerin yaşamında önemli bir rol oynaması yazarın deneyimine ya da yaptığı alıştırmalara bağlıdır. Bunu kendi başınıza yapmayı öğrenin ya da size öğretecek birini bulun. Önemli bir nokta var, o da karizma. Karizmanın tanımı olağanüstü kişisel çekiciliktir. Bir kişinin başkan seçilip skandallara ve güçlü muhalefete karşın başkan koltuğunda kalmasını sağlayan türden bir özelliktir bu. Yıldız Savaşları'nda karizmayı temsil eden karakter Han Solo'dur. Doğru ile yanlışın sınırlarında yaşayan kötü bir adam olmasının önemi yoktur. Herkes onun yerinde olmak ister. Karizmatik bir karaktere karşı koyamazsınız. Bütün kadınlar onu ister. Bütün erkekler de onunla dost olmak ister. İyi örneklerinden bir diğeri büyük olasılıkla karizması sayesinde uzun zamandır yaşamımızdan çıkmayan Robin Hood'tur. Hazine Adası romanındaki Uzun John Silver kara vicdanlı bir alçaktır. Ama yine de onu herkes sever. Karizmatik bir karakter yaratmak büyük bir sevgi ve fikir üstüne çalışma azmi gerektirir. Yazar karakterle özdeşleşebilmişse okur da özdeşleşecektir. Peki bu karakterin zayıf yönleri olmayacak mı? Her karakterin birkaç kusuru vardır. Onlar olmaksızın karakter kusursuz ve gerçek dışı olacaktır. Hiçbir şeyden kuşkusu olmayan ve hiçbir işi ters gitmeyen bir karakter düşünün. Böyle bir karakter okuru sıkmakla kalmaz, aynı zamanda bu mükemmel kişilikle özdeşleşmeleri de imkansız olur. Hiçbir kusuru olmayan bir karaktere karşı duygusal açıdan bağlanabilmek açıkçası zordur. Zayıflıklar da güçlü yönler gibidir. Büyük ya da küçük olabilirler. Zayıf bir yön karakterinizin daha insani görünmesini sağlayacaktır. Karakter bir hayvan ya da uzaylı olsa bile aynı şey geçerlidir. Zayıf yönlere iyi bir örnek Ken Kesey'in Guguk Kuşu'ndaki karakteri. McMurphy'nin durumunda olduğu gibi öfkesine hakim olamamakta. Karakterin zayıf yönü hikayenin çelişkisini belirlemek için kullanılarak hikayenin ilerlemesini sağlıyor. Richard Donaldson'ın Roadfall's Bane yani Diyardaki Bela romanındaki kahramanı Thomas Covenant bir başka boyuta geçirilen bir cüzzamlıdır. Kusuru inatçılık olduğu için gördüğü şeylerin gerçek olduğuna inanmayı reddederek romanda yaşadığı tüm çelişkileri kendisi yaratır. Peki korku? Her karakterde olması gerekir. Çünkü herkes bir şeylerden korkar. Karakteriniz yüksekten korkuyor olabilir. Ya da bir depremin ortasında korkuyla yüz yüze gelir. Kimi korkular oldukça içseldir. Yalnızca karakterin zihninde yer alırlar. Korkular insan doğasının öyle bir parçasıdır ki onları herkes anlayabilir.
Hayatımızın herhangi bir döneminde hangimiz bir şeylerden korkmamışızdır ki? Karakterin korkusuyla nasıl başa çıktığına karar vermek, karakterinizi nasıl betimleyeceğinizin önemli bir bölümünü oluşturabilir. Korkusu yüzünden neler yaptığı ve bunlarla nasıl baş ettiği hem karakter gelişimi hem de hikaye akışı için çok önemlidir. Karakter korkusuyla asla baş edemese bile bu onun bir parçası haline gelerek hikayenin akışını etkiler. İşte size bir senaryo. Karakteriniz bütün ailesi sirkte trapez sanatçısı olarak çalışan genç bir delikanlı. Annesiyle babası yürümeyi öğrenir öğrenmez onu trapezle tanıştırmış ama o hala çok korkuyor. Ne yazık ki annesinin ameliyat parası için artık o da şovlara çıkmak zorunda. Korkusuyla başa çıkıp annesinin hayatını nasıl kurtaracak? Korkunun karakteri ve hikaye akışını nasıl etkilediğine verilebilecek yalnızca bir örnekti bu. Karakterinizin zayıflıklarının hikaye içinde baş edilemeyecek kadar büyük şeyler olmamasına dikkat edin lütfen. Tekerlekli sandalyede oturan bir kadının cinayeti çözmek ya da katili yakalamak için dağa tırmanmak zorunda kalması asla gerçekçi olmaz. Yetersizlikler hikaye akışına katkıda bulunmalıdır. Sekteye uğratmadan. Peki sizin karakterlerinizi benzersiz kılan şey nedir? Karakteriniz hakkında düşündünüz. Onları motive eden şeyleri ve kim olduklarını da anladınız. Güçlü ve zayıf noktalarını buldunuz. Ama piyano çalabiliyorlar mı? Hepimizi benzersiz kılan şey birçok özelliğimizin bir araya gelmesidir. Geçmişleri karakterlerinizi ele geçirir ya da onları zenginleştirirler. İleriye doğru güvenle ya da güçlü korkularına karşın yürürler. Erkek kahramanınız uzun boylu ve güçlüdür. Kadın kahramanınız kendi vişneli turtası daha iyi olduğu için sürekli en yakın arkadaşıyla çekişmektedir mesela. Ancak aynı sizin gibi karakterleriniz de yalnızca korkuları ve tutkularından oluşmaz. Onların da birer yaşamı vardır. Çalışırlar ya da okula giderler. Çocukken dedeleri balık tutmayı öğretmiştir. 16 yaşındayken evden kaçıp etrafta dolaşmayı alışkanlık haline getirmişlerdir. Gerçek insanlar olmasalar da onların da gerçekçi olması gerekir. Şimdi onlarla birlikte biraz eğlenme zamanı. Bizi benzersiz kılan şeyin bize hem yararlı hem de ayak bağı olabileceğini aklımızdan çıkarmadan, kötü adamların peşinden koşmak ya da Mars'a uçmakla meşgul olmadığı zamanlarda karakterinizin neler yaptığını düşünelim. Ana hikayenin dışında kaldığında neler yapıyor? Tüm hobilerin romanınızda yer alması gerekmez. Karakterlerinizin boş zamanlarında neler yaptığını yalnızca sizin bilmeniz de kimi zaman yeterlidir. Bazen öylesine bir söz edebilirsiniz ama hikayede belirgin